Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bakara Suresi 151. ayeti kerimede kalmıştık. Rabbimiz en son okuduğum 3 ayeti kerimede işte hem Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hem Mekkelilere hem de tüm dünya Müslümanlarına artık yönünüzü Mescid-i Haram'a, kıblenizi Mescid-i Haram olarak belirledim. Yönünüzü oraya dönün demişti. Ve onlardan korkmayın. Yani kıbleniz hakkında ileri geri konuşanlardan korkmayın. Benden korkun ki sizin üzerinize olan nimetimi tamamlayayım ve böylece doğru yolu bulasınız demişti. Şimdi de Bakara Suresi 129. ayet-i kerimede hatırlarsanız İbrahim Aleyhisselam'ın bir duası vardı. Orada İbrahim Aleyhisselam diyordu ki Rabbena, ey Rabbimiz, veb'at fihim, onlar içerisinden gönder, Rasulen bir elçi gönder, minhum onlardan olsun, yetlü aleyhim ayatike, senin ayetlerini onlara okusun ve yuallimuhumul kitabe vel hikme, onlara kitabı ve hikmeti öğretsin ve yuzekkihim, ve onları tezkiye etsin, temizlesin diye bir duası vardı. Adeta sanki bu duanın karşılığı şeklinde bir ayeti kerimeye geliyoruz. Orada İbrahim Aleyhisselam üç şey istemişti. Kitabı öğretecek, onlara Allah'ın ayetlerini okuyacak, tilavet edecek, onlara kitap ve hikmeti öğretecek ve onları temizleyecek. Rabbimiz 151. ayeti kerimede sanki bu duayı kabul etmişçesine anlatıyor, ifade ediyor. Kema nitekim erselna gönderdik, fikum sizde, sizin içinizde, sizde, Rasulen bir elçi gönderdik, minkum sizden bir elçi gönderdik, yetlü aleykum ayatine, yetlü tilavet eden bir elçi, aleyküm size, ayatine ayetlerimizi size tilavet eden bir elçi. Bakınız, tilaveti daha önce anlattım, kısaca yine ifade edeyim. Tilavet okuduğunun peşi sıra gitmek anlamına geliyor. Yani o elçi ayetleri okuyor ve ayetler ne diyorsa peşi sıra giderek bizzat uyguluyor. Tam bir teslimiyetle ayetlerin ne emrediyorsa, ayetlerin gereği neyse yerine getiriyor. Tilavet etmek bu. Biz de Kur'an'ı tilavet etmemiz gerekiyor. Okuyacağız, anlayacağız, ameliyle okuyacağız, yaşayacağız, başkalarına da anlatacağız, aktaracağız, İnşallah yaşatacağız. Tilavetin sıralaması böyle. Okuma, anlama, kavrama, yaşama, yaşatma.
Ve yüzekkîkum, sizi temizleyen, sizi küfürden, şirkten, günahtan, zulümden, ahlaksızlıktan, zinadan, ne bileyim neslinizi, nefsinizi, aklınızı, malınızı ve canınızı adeta koruyan, muhafaza eden, temizleyen bir peygamber. Şimdi iman etmek yetmiyor. Kalp bir bardak gibi. İman ettik dedik ama küfür, şirk uzun zamandır orada yuvalandı. Bedeni yönetti. Bakınız, işlediğimiz her günah bizi kirletiyor. İşlediğimiz her haram zulüm olarak bize dönüyor ve bizim kalbimizi karartıyor, Allah korusun. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kalbi temizledi önce. Ki imanın o cevheri, imanın nuru o kalbe yerleşsin. Ve yüzekkîkum, sizi temizleyen. Yani neden temizledi? Kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlardı. Kadınları mal gibi alıp satıyorlardı. Yetimin malına çöküyorlardı. Zulümde, adaletsizlikte sınır tanımıyorlardı. Güçlünün güçsüzü ezdiği bir düzen vardı. Merhamet, adalet yoktu. Bu niye böyleydi? Kalpler kirliydi. Şirk, küfür adeta kalpleri esir almıştı. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve yüzekkîkum, sizi temizleyen dediği gibi Rabbimizin o kalpleri temizledi. Ve yuallimukum, size öğreten neyi? El kitab. Neye göre yaşıyorduk? Temennilerle yaşıyoruz. Şu anda öyle yaşıyoruz. Hayatı Allah dedi diye yaşamıyoruz. Moda diye yaşıyoruz. Adet diye yaşıyoruz. Başkaları ne der diye yaşıyoruz. Televizyondan görüyoruz, yaşıyoruz. Radyodan duyuyoruz, yaşıyoruz. Sosyal medyadan duyuyoruz, alıyoruz. Moda diyoruz, giyiniyoruz. Tarz diyoruz, tıraş oluyoruz. Yani bizim bir insan olarak 24 saat içerisinde yaptığımız davranışların temelinde biraz önce saydıklarım var. Halbuki Allah Celle Celaluhu bize bir peygamber gönderdi. O peygamber bize kitabı öğretti. Kitap bize nasıl yaşamamız gerektiğini, yaşam sınırlarımızı, doğru ile yanlışı, ki bu kitap Furkan'dır aynı zamanda. Hak ile batılı ayırt eden anlamına gelir. Doğru ile yanlışı ayırt eden ölçüdür. Ya Müslümanın elinde böyle bir ölçü varken Müslümanın sapıtma ihtimali olur mu?
Müslümanın zulmetme ihtimali olur mu? Varsa niye vardır? Kitapla irtibatımız olmadığı için vardır. İşte bu kitap bizim yaşam kitabımız. Rabbimiz diyor ki size kitabı öğreten, vel hikmete ve hikmeti öğreten bir peygamber. Yani hikmet neyi, nasıl, ne zaman, niçin yapacağımızı bilmenin sırrı. Yani şöyle düşünün, hikmet aynı zamanda adalet anlamına gelir. Hakim, işte bunun ismi faili hakim. Kadı, hakim, bugün hakim diyoruz değil mi? Mahkemelerdekiler hakim. Ne? Adaleti sağlıyor diye hakim. Adalet ne? Eşyayı yerli yerine koymak adalettir. Bir şeyi yerli yerine koymanın adıdır adalet. Zulüm bir şeyi yerli yerine koymamaktır. İşte bizim neyi, nasıl, ne şekilde, nereye koyacağımızı öğreten o bilgiyi bize öğretti Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ya da biz o bilgiyi bu kitaptan öğreniyoruz. Hikmeti bu kitaptan öğreneceğiz. Başka, وَيُعَلِّمُكُمْ size öğreten مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ bilmediğiniz şeyleri size öğreten bir peygamber gönderdik diyor Rabbimiz. Üç şey. Bir, bize ayetleri tilavet ediyor. Okuyor, okuduğunun peşi sıra gidiyor. Bizim de okuduğumuzun peşi sıra gitmemizin gerekliliğini bize anlatıyor. Okumayı öğretiyor. İki, bizi temizliyor. Kalbimizi, yaşamımızı küfürden, şirkten, zulümden, günahtan, haramdan, her türlü pislikten, merhametsizlikten, kinden, nefretten temizliyor. Başka, kitabı ve hikmeti öğretiyor. Ve bilmediklerimizi de öğretiyor. Onun için fezkuruni, beni anın diyor Rabbimiz. Allah nasıl anılır? Bu kitapla anılır. Şu an biz Allah'ı anıyoruz. Allah'la konuşuyoruz. O bize bir şeyler söylüyor. O bize kitap ne, hikmet ne, temizlenme ne, peygamber ne, niye gönderdi, kıbleyi niye değiştirdi? Yahudiler, Hristiyanlar bunlar daha önce hangi yanlışlara düştü? Biz hangi yanlışlara düşme tehlikesiyle karşı karşıyayız? Bunu anlatıyor kitap bize. Ne zaman anlatıyor? Ben buraya oturmasam, siz karşımızda dinlemeseniz bunu nasıl anlatır? Benim okumam gerekiyor. Benim kitabı açmam gerekiyor. Anlamak için mücadele etmem gerekiyor. Zaman ayırmam gerekiyor. Aynen sizlerin de okuması, anlaması ve zaman ayırması gerekiyor. Fezkuruni, beni anın, ezkürküm. Ben de sizi anayım. Dünyada beni anın, benli bir hayat yaşayın. Ezkürküm, ben de ahirette sizi unutmayayım.
Hani gâle kezâlike etetke âyâtuna fenesîtâ diyor ya Rabbimiz. Sen benim ayetlerimi unuttun, bugün unutuldun. Ve kezâlike liyevme tunsa. Böylece unutuldun. Bu hitapla karşılaşmamak için veşkurû li, bana şükredin ve lâ tekfurûn, sakın ha nankörlük etmeyin diyor Rabbimiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.